Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Arduino Leonardo ile direksiyon pedal seti yapacağız yarış oyunları için. Bunun için en önemli parçalarımız Arduino Leonardo ve potansiyometre. Bunların toplam maliyeti otuz kırk lira civarında olacak. Leonardo da aşağı yukarı bir otuz lira. Yani toplamda maksimum yetmiş seksen lira civarında bir fiyata kendi direksiyon setinizi yapabilirsiniz. Sizlere kullandığım parçaları açıklamada yazacağım. Biraz sonra videoda da kendim tanıtacağım zaten hangi parçaları ne için kullandığımı. İlk olarak bu parfüm kutusunu ne için kullandığımdan bahsedeyim. Bu kutunun amacı pedalları bunun kenarlarına monte edeceğim. Pedalları yapabilmek için potansiyometreye ihtiyacım var. Potansiyometrenin tabii ki farklı çeşitleri var. Bu çeşitlerden şöyle örnek vereyim. Mesela bu bir K'lık bir potansiyometre. Burada kamerada görebiliyor musunuz? Şöyle. Üzerine yazdığı gibi bir K'lık bir potansiyometre. Bu potansiyometre bizim işimizi görmüyor. Direnç olarak çok düşük. Bize on K'lık bir potansiyometre lazım. Yine burada görebiliyorsunuz. Bu potansiyometreden bize üç tane gerekiyor. Bu potansiyometrelerin uçlarında bu şekilde çatal ayrım var. Bu ayrıma ben kendim metal levha yerleştirdim. Daha öncesinde kartonla denemiştim ama karton yeterince güçlü olmuyor. Pedala bastığınız zaman karton kırılıyor. Tabii ki daha sağlam bir şey lazım. Ben bunun için eskiden bizim kullandığımız bu evlerde olan su abonelikleri, elektrik abonelikleri için kullanılan bu metalleri kullandım. Yani evde bunu bulabildim. Malum hastalıktan dolayı evden çıkılmıyor, yasak. Bu şekilde monte ettim. Biz bu pedalları bir gaz bir de fren olarak kullanacağız. Yani debriyaj için kullanılacak olan bir pedal yapmayı düşünmüyorum şu an için. Belki ileride geliştirme aşamasında yapılabilir ama şu an için böyle. İki tane bu şekilde pedal hazırladım. Bu pedalları bu gördüğünüz ağırlık olarak kullanacak olan kutunun kenarına bu şekilde monte edeceğim ve bu şekilde kullanacağım. Şöyle bir şey olacak bittiği zaman. Buna alttan da bir tane kıyafet lastiği takacağım. Lastik de bu şekilde bir lastik. Bunun da kullanım amacı şöyle olacak. Böyle arkaya monte edeceğim. Bu da bunun altında olacak böyle. Ben pedala bastığımda bu hareketi yapacak. Sonrasında pedalın ayağımı çektiğimde de kendisi bu şekilde lastikle çekerek bunu eski konumuna geri getirecek. Bu işi yaparken kullanacak olduğum kart Arduino Leonardo. Yani ben Leonardo kullanıyorum ama Micro'da kullanabilirsiniz. Sadece Leonardo ve Micro U S B aygıtı olarak, donanım olarak bilgisayara bağlanabiliyor. Yani Uno, Mega vesaire kartlar kullanmayın. Yanlış kartlar almayın diye bu bilgiyi vereyim sizlere. Bu iş sırasında kullanmak için de bu şekilde jumper kablolar var. Bu kablolar erkek erkek, erkek dişi ya da dişi dişi olarak ayrılıyor. Erkek erkek dediğimiz bu uçlarının iki tarafı da bu şekilde iğneli çıkıntılı oluyor. Dişi dediğimiz kablolarda burada gördüğünüz gibi uçları girinti. Yani iki tarafı bu şekilde ya da iki tarafı bu şekilde ya da bir tarafı böyle bir tarafı bu şekilde olan kablolar mevcut.
Ben bu kabloları birbirlerine ekleyip bantla da birbirlerine yapıştırıp bu şekilde uzatacağım. Yani direksiyon bölümünden ayak pedallarının olduğu bölüme kadar bu şekilde uzanacak bu kablolar. Şimdi arkadaşlar, bu elimde gördüğünüz kartın adı breadboard. Bunun üzerinde bir sürü kabloların girebildiği pinler mevcut. Bu kabloların ucundaki iğneleri bu breadboard'un üzerine takarak kullanıyorsunuz bu breadboard'ları. Yani herhangi bir lehim yapmanıza gerek kalmıyor. O işi aradan çıkartmak için kartın üzerinde bir tane beş volt çıkışı var. Bu beş volt çıkışını birden fazla cihazla beraber, yani ekstra donanım parçayla beraber kullanabilmenizi sağlıyor bu kart. Aynı şekilde G N D eksi kutupta iki tane var. Bunu da birden fazla şekilde kullanabilmenizi sağlıyor. Şimdi biz bu breadboard'u öncelikle potansiyometrelerimizin sıfır noktasını çözebilmek için kullanacağız. Çünkü bu potansiyometrelerin iki yönü var gördüğünüz gibi. Sağ ve sol olacak bu. Cihaz bunu ileri ve geri olarak anlayacak. Sıfır konumuna bu şekilde geldiği zaman makinenin de sıfırlaması gerekiyor. Bunu rastgele takıp mesela şu şekilde kablolar karşıdan çıksın isteyip bu şekilde monte ederseniz makine bunu bu şekilde algılamayacak. Bunu sıfır noktasında olarak görmeyecek. O yüzden bunu ayarlamanız gerekiyor. Kutunun kenarına bunu monte ederken kablolar sıfır konumunda olacak şekilde, potansiyometrenin sıfır konumunda olacak şekilde monte etmeniz gerekiyor. Bunu ayarlamanız önemli. Ben daha önceden de bunu yaptım ama ilk defa videoyu çekiyorum. Bunun neden önemli olduğunu da şu şekilde açıklayayım. Şimdi siz bunu rastgele bu şekilde monte ettiğiniz zaman mesela Formula bir iki bin on beş benim oynadığım oyunlardan bir tanesi. Siz sonuna kadar bastığınızda araç gidebileceği maksimum hızda gitmiyor. üç yüz kilometre hıza çıkabilen bir araç ama siz pedala tam basamamış oluyorsunuz. Diğer arabalar sizi sürekli solluyor. O yüzden pedal ayarlarını iyi yapabilmek için potansiyometrenin sıfır noktasını da bilgisayardan çözmeniz gerekiyor. Bunun için şimdi pedalları karta bağlayacağız. Bağladıktan sonrasında da kartı bilgisayara bağlayacağız. Bilgisayara bağladığımız zaman bir tane program kullanacağız. İsmi WellConfig. Bu kullanacağımız programla beraber bunların sıfır noktasını bulacağız. Tabi programı kullanabilmek için öncesinde Leonardo'muzu boot etmemiz gerekiyor. Bu boot etme işleminin önemi de normalde Leonardo kartını bilgisayara taktığınız zaman öncelikli olarak bunu programlanabilir bir kart olarak görecek ve bir işlem yapılacak mı yapılmayacak mı diye bir bekleme alacak. Yani bilgisayar açılır, açılırken ki BIOS ekranı gibi. O birkaç saniyelik gecikmeyi önlemek için bu bekleme ekranını Arduino'nun hafızasından sileceğiz. Arduino'nun hafızasından sildikten sonra direkt bilgisayara taktığımız anda tak çalıştır bir donanım olarak gözükecek bu kartta. Şimdi dilerseniz kartın potansiyometre bağlantılarını yapalım. Altta gördüğünüz üç tane pini var potansiyometremizin. Breadboard'da eksi ve artının bulunduğu bölümler bu şekilde birleştirilmiştir. Bu uca taktığınız zaman bu uca kadar kullanabilirsiniz. Ama A'dan başlayıp J'ye kadar olan bu bölüm bu şekilde değil, tam tersine yanlamasına olarak eksi artı bu şekilde, A'dan J'ye kadar olan bölümde bu şekilde. bir ve beşinci olarak bölümler birleşiktir. Bu şekilde en uca takıp arkasındaki pinlere bağlantı yaparak Arduino ile iletişim kurmasını sağlayacağız.
Bu potansiyometrenin üç ayağından ortadaki veri alışverişini sağlayan pin oluyor arkadaşlar. Bunu değişken bir değer taşıdığı için net sabit bir değeri yok. Biz ne kadar konumlandırırsak o kadar analog bir değer oluyor. Dijital değil. O yüzden buradaki analog pinlerine takıyoruz. A sıfırdan A beşe kadar altı tane pinimiz var. Bunlardan herhangi birine takmanız yeterli. Şimdi en sağdaki ve en soldaki uçlardan birini artı birini eksi olarak konumlandırıyorsunuz. Eksi olan G N D'ye giriyor. Artı olan da beş volt girişine girecek. Arduino bağlantılarımız bu kadar arkadaşlar. Daha sonrasında bütün direksiyon ve pedalların hepsini ayarlayacağımız zaman son bağlantıları tekrardan göstereceğim. Şimdilik bu şekilde. Buna da bir tane U S B kablosuyla beraber bilgisayara bağlayacağız.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak Xloader isimli programı kullanmamız gerekiyor. Bu programla birlikte Leonardo'yu boot edeceğiz. Yani tak çalıştır hale getirmek için Xloader'ı kullanacağız. Öncelikle Leonardo'yu bağlıyoruz. Bağladıktan sonra Xloader X'e geliyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Buradan Xloader'ın içerisinde F F B V L sıfır nokta on altı Leonardo Hex isimli bu dosyayı seçiyoruz ve aç diyoruz. Buradan Leonardo'yu ve Leonardo'nun chipsetini görüyorsunuz. Başka desteklediği kartlar da var ama biz Leonardo kullanıyoruz. Sonrasında Leonardo'yu boot edebilmemiz için bizim bunu üzerindeki reset ve G N D pinleri birbirine değdirerek boot bağlantı noktasını keşfetmemiz gerekiyor. Bunun için de bilgisayarım özellikler aygıt yöneticisinden hangi kom bağlantısından Leonardo'nun bağlı olduğunu görmeniz gerekiyor. Şu an dokuz ama bunu boot ettiğim anda bu pinler değişecek ve şimdi görecek olduğunuz pinlere dönecek.
Arduino boot ekranını arkadaşlar şurada gördüğünüz reset, şöyle göstereyim. Burada reset yazan pine kablo takıyorsunuz. Bir kabloyu da G N D yazan pinlerden birisine takıyorsunuz. İkisini de taktıktan sonra şimdi bilgisayar kom dokuz, ikisini birbirine değdirdiğimiz anda bu değişecek, kom on bir olacak. Tabi sizde kom farklı olabilir. kom dokuz yerine de farklı bir pin olabilir.
Gördüğünüz gibi kom on bir oldu. Tabi bu çok uzun süreli bir işlem değil. Yani bunu bir kere yapıyorsunuz. on saniye içerisinde tekrar eski kom pozisyonuna geri dönüyor bu. Yapar yapmaz hemen buradan hangi kom portu olduğunu seçip arkasından upload demeniz gerekiyor. Ben daha önceden yaptığım için şu an upload demiyorum. Baud rate'i elli yedi bin altı yüz olarak kalsın. Bunu değiştirmeyin. Şimdi wellconfig isimli programımızı çalıştıracağız. Direksiyon için motor kullanırsanız direksiyon daha verimli çalışıyor. Diğer bu üç tane pedal da sırasıyla debriyaj, fren ve gaz pedalları. Ben de debriyaj olmayacağı için debriyaj yerinde direksiyon kullanacağım. Yani burayı direksiyon olacak şekilde tanımladım. Şimdi size göstereyim. Direksiyonu hareket ettirdiğim zaman bu şu an sağa hareket ettiriyorum. Şu an sola hareket ediyor. Bu şekilde.
Bu size kalmış. Şimdi gaz pedalını göstereceğim. Gördüğünüz gibi gaz pedalım, bu da fren pedalı. Burada hangi kartın bağlı olduğu yazıyor. Normalde hangi C O M portundan bağlı olduğu, yani boot hali değil de normal bağlantı hali burada yazar. Bunu siz seçiyorsunuz. Advanced Settings bölümüne girdiğiniz zaman şimdi bu yeni hareket ettirecek olan, yani burayı hareket ettirecek olan aksis X aksisi. Y aksisi siz hangi porta bağladıysanız burayı olsun, yani debriyajın olması gereken benim direksiyonu bağladığım bu pedalı hangi pine bağladıysanız onu seçiyorsunuz. Ben de A sıfırda bağlı. Aynı şekilde R A bir, R ile A ikiye bağlı. Şimdi A bir ve A iki için ben linearity'de burayı sona çektim. Sona çekmem bana şunu sağlıyor arkadaşlar. Bu en alttayken, yani buraya aldığım zaman gördüğünüz gibi en üste çıktı. Bunu en sona aldığım zaman gördüğünüz gibi dibe iniyor. Yani pedala daha az basarak daha kısa mesafede sona ulaşmamı sağlıyor bu. Çünkü potansiyometrenin bütün açısını pedal olarak kullanamayız. Çok kısa bir açı bize kalacak. Aynı şekilde A iki de bu şekilde tanımlı. Ok diyoruz. Bu ayarları ayarladıktan sonra uygulamamızı kapatıp direkt oyuna geçebiliriz.
Welcome to Formula One.
Gördüğünüz gibi cihaz desteklenmiyor diye bizi uyardı. Arduino Leonardo'yu bu oyunda kullanamazsınız diye bizi uyarıyor. Tabi direkt bir gamepad satın alırsanız direksiyon seti herhangi bir firmanın, o zaman kullanabiliyorsunuz. Yani oyun bunu tanıyor. Ama bizimkini şu an tanımıyor doğal olarak. Ayarlara giriyorsunuz. Tabii girmiş olduğunuz oyuna göre bu değişir. Şimdi gördüğünüz gibi giriş cihazı özelleştirilmiş, custom olarak seçilmiş. Burada F bire tıkladıktan sonra ileri, geri, sol ve sağ aksisini tanımlıyor. Bunda Enter'a basıyorsunuz. Sonrasında o yöne hareket ettirmeniz yeterli. Gördüğünüz gibi.
You should have some space going into the first corner, so try to keep it tidy.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pedalları bu şekilde hazırladım. Arkadan çamaşır lastiği geçiyor. Ön taraftan da arkaya kaymasın, silikonları kopmasın diye potansiyometreleri kelepçelerle birbirine tutturdum. Yani önden bu kelepçe lastiğin potansiyometreyi arkaya çekmesini engelliyor. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi Leonardo kartım burada. Şimdi size direksiyonu da göstereyim. Direksiyonda şu an gördüğünüz gibi Breadboard'a takılı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, pedallarım çalışıyor. Tabi zemin laminat olduğu için kayıyordu. Yapıştırmak zorunda kaldım. Bu gaz pedalım, bu fren pedalım. Direksiyonum önümde. Gayet oynanabilir. İzlediğiniz gibi. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.